Uzmanlar açıkladı.
Verin
Çocuklarda sık sık görülüyor, belirtileri Covid on dokuz'la birebir aynı.
Allah. Ee, çocuklarda şu an enfeksiyonlar arttı. Ailelerde de çok büyük tedirginlik var. Ee, Covid de yaygın olduğu için e, her e, nezle, gribal, viral enfeksiyonda çocuğumuz Covid mi oldu endişesi var. E, haklı olarak tabii ki. E, nezle virüsleri şu an az görülse de çok tek tük gelmeye devam ediyorlar. Kurup vardı geçen haftalarda. Kurup çok azaldı. Kurup zaten klasik tablo. Çocuklar sabaha karşı köpek avlaması şeklinde tıkanarak uyanıyorlar ve büyük korkuyla e, hastaneye koşuyorlar. E, genelde bir iki günde kendinden geçer. Kurup kendi kendini sınırlayan viral bir enfeksiyon. Antibiyotik genelde kullanmıyoruz. E, kortizon ve e, adrenalinli buharlarla çocuklar toparlıyor. Bu ara e, önemli olan hastalıklardan bir tanesi de şu an e, tek tük gelmeye başladılar. İnfluenza yurt dışında e, yaygın görülmeye başlamıştı. Biz de görmeye başladık. İnfluenza A, A genelde pozitif çıkıyor. Bu e, yüksek ateş, kırıklık, halsizlik e, tablosuyla ortaya çıkıyor ve çocukta büyük bir halsizlik, kırıklık yapıyor. E, Covid'de de aileler karıştığı için korkuyor. Bunun önemi e, erken tespit edilirse bir yirmi dört kırk sekiz saat içinde e, ilacını başlarsak e, büyük oranda çocuklar çabuk hafif atlatıyor. Yetişkinler için de önemli. O yüzden e, bu ara biraz daha dikkat ederlerse bu e, yüksek ateş, kırıklık, e, yüz göz böyle kızarıyor, mukozalarda hiperemi dediğimiz kızarıklık oluşuyor, burun akması, öksürük oluyor. Testi burun sürüntüsü şeklinde basit hızlı çıkan testi var. Onda e, pozitif olduğunu görürsek e, direkt ilacını başladığımızda e, hızlıca düzeliyor çocuklar. E, aynı antibiyotik gibi antiviral ilacı var. Ha, yetişkin anne baba aile içinde de koruyucusu verildiği için çabucak toparlıyorlar. Yani bu ara ona dikkat etmelerini öneririm ailelere. E, test de çabucak çıktığı için, e, ilacı da olduğu için e, büyük oranda herkes, çoğu kişi aşısız. Grip aşısı yapılan da çok ama hani aşının da bu sene hani etkili olup olmayacağı herkes açısından şüpheli bekleniyor. Çünkü geçen sene hiç grip yaşanmadı. Bu pandemi koruyucu e, önlemler açısından. E, grip yaşanmadığı için bu seneki aşı suşu da önceki senenin aşı tiplerini içerdiği için koruyucu olup olmayacağı belli de değil. O yüzden e, ilacı kullanmakta fayda olacak. E, yeter ki hastalık erken tespit edilsin. Buna dikkat ederlerse bu ara e, çok daha e, az üzülecekler. Aynı zamanda bir de ishal şu an hala yaz e, dönemi gibi kışın da bazı virüsler ishale neden oluyor. Çoğu probiyotiklerle, e, diyetle düzeliyor. Antibiyotik kullanmaya gerek kalmıyor bu dönem ishallerden. Yeter ki o başlangıçtaki kusma bölümünü atlatabilsinler. E, çünkü çocuklar kustukça aşağıdan da ishal şekline gidince düşkünleşiyorlar. E, kusmayı önlersek ishali de büyük oranda e, antibiyotiksiz geçirebiliyorlar. E, işte otitler geliyor, kulak iltihapları, viral enfeksiyonlar Bağışıklığı, yüzeyi, savunmayı bozduğu için bir süre sonra komplikasyon, işte burunda infeksiyon, sarı yeşil akıntı, rinit, rinosinüzit oluşuyor. Kulağı e, etkilerse kulakta otit dediğimiz kulak akma şeklinde e, kulak ağrısıyla gelen tablolar ortaya çıkıyor. Bunlarda antibiyotik kullanmak gerekiyor tabii, doktor mutlaka görüyor. Solunum sıkıntısı, geçmeyen öksürük, göğüs ağrısı, halsizlik, düşkünlük, bu tabii ki alt solunum yolu enfeksiyonunu işaret eder. Mutlaka doktora başvurup akciğerlerini dinletmeleri, tahlillerini yaptırmaları, gerekiyorsa film çekmeleri e, gerekir. E, bronşit ve işte zatürre dediğimiz bronkopnömoni tabloları gelişebiliyor. Grip e, ve viral enfeksiyon sonrası ailelerin buna da e, özellikle dikkat etmesi çok çok e, iyi olur. Çünkü çocuklar e, çiçek gibi birden soluveriyorlar. Yani ertesi gün kötüleşiveriyorlar. E, daha yakın takip etmek gerekiyor. E, çok çok önemli. E, bu pandemi döneminde okullar kapalı tutulduğu sürece çocuklarımız çok kötü etkilendi. Sosyallikleri, e, okuldaki bu akademik e, gelişimleri çok kötü geriledi. E, çok çok e, üzgündük. Yani okulların açık kalması, okulların çocukların devam etmesi çok önemli. Okula gitmeleri gerekiyor. E, tabii ki okullarda önlem alınması lazım. İşte e, bunu okul yöneticileri biliyor. Pencereler açılacak, havalandıracak, çocuklar dışarı çıkacak. Okuldaki bu hijyen, temizlik kurallarına dikkat edilmesi gerekiyor. Maske takmaları çok önemli çocukların. Hijyen, mesafe kuralları, bunlar klasik zaten hepimiz öğrendik ama bunlara uyulması bu dönemde daha daha e, e, çok önemli hale geldi. Çünkü şimdi influenza geliyor, grip, grip de gelecek. Gripin de aynı, o da çünkü bir viral enfeksiyon, aynı önlemler grip virüsüne de koruyucu etkinliği arttıracağı için bunlara daha çok dikkat etmek gerekiyor. Ee, influenza şimdiye kadar yoktu, görülmedi. Yani influenza da e, çok ciddi tablolara yol açabilen e, çok kötü bir virüs. E, bu önlemler bu virüse karşı da koruyuculuğu arttıracaktır. Bunların yanında tabii çocukların beslenmesi, uyku saatleri, uyku çok değerli bir şey. Uyku da bağışıklığı düzenleyen en önemli e, durumlardan bir tanesi. Uykularına dikkat etmeleri lazım. Beslenmede de işte klasik, klasik şu anda kış meyve sebzelerini, renkli olan meyve sebzeleri, e, mandalinası, portakalı, havucu, işte e, muzdu, elmaydı, üzüm, kuru üzüm, e, kuru meyveler, çerezler, bunlar da çok değerli. Mutlaka ceviz, badem gibi çocukları desteklemek. Ayrandı, probiyotikten zengin turşuydu, şalgamdı, bu tür besinlere değer verip, önem verip bunları çocuklara öğünlerine koyup kendileri de örnek olarak yedirme, örnek olarak gösterecekler ki çocuklar yesin. Çocuklara bir şeyi öğütleyip e, sürekli söyleyerek yaptırmak çok zor. Biz göstermemiz lazım. Yani biz kendi yaşam şeklimizi, formumuzu, beslenmemizi, diyetimizi o iyi yönde göstermeliyiz ki çocuklar da onları kabul etsin. Yoksa sürekli dersmiş gibi, ödevmiş gibi onu... Bu yine biraz sümüklenmiş var, sümükleri. Sarı sarı. Tamam. Heh. Dişleri iyi fırçalayacağız, tamam mı? Tamam. Hadi oğlum. Hı. Hı, dur. Bitti.